Türkiye'de ekonomi kötüye giderken, Türk lirası değer kaybederken ne oluyor da Türkiye altın rezervlerini arttırıyor? Yoksa artık günümüz paralarının önemi kalmadı mı? Türkiye nasıl altın sıralamasında dünyada üstlere doğru yükseliyor? Venezuela ile görüştükten sonra ülkemize gizlice altın mı geliyor? Hepsi ve daha fazlası için bu videoyu sonuna kadar izleyin. Türkiye, geçen sene en fazla altın rezervi olan 14. ülkeyken şu anda 680 tonla 12.liğe yükseldi. Geçen ay en çok altın alan ülke oldu. Uzmanlar Çin, Rusya ve Türkiye gibi ülkelerin altın stoğunu arttırma çabasını Amerikan ve Batı kaynaklı yatırımlara karşı savunma mekanizması olarak görüyor. Yatırım olursa uluslararası piyasalara ulaşmak için kullanılacak en güçlü maden olarak görülüyor. Dünyanın en ücra köşesinden herhangi bir metropole kadar değeri tartışılmaz olan tek şey. Değerini kırmaya Amerika'daki Temsilciler Meclisi'nde göbeğini kaşıyıp ülkelere ambargo kararı veren vekillerin gücü yetmiyor. Türkiye de bunu biliyor. Türkiye, 2011'de büyük bir altın stoğu yaptıktan sonra uzun süre büyük alımlar gerçekleştirmedi. 2011'de 9.8 milyar dolar rezerv, bir yılda 10 milyar artarak 19.970 milyar dolar seviyesine çıktı. 2014'te 21 milyara yaklaşan rezervler darbe girişimine kadar olan süreçte 7 milyar eridi. Avrupa Birliği ve ABD'nin piyasaları etkileyen açılımları, ülke içindeki yaşananlar derken Türkiye harekete geçti. 2016'da 14 milyar dolar olan altın rezervi 2018'de 19 milyar olurken bu yıl iki kattan fazla artarak 43 milyar dolara yükseldi. Geçen yıl en fazla altını da Türkiye aldı. Bunun arka planında bir ayrıntı daha var. Ama bu ayrıntı bazılarının kafasını karıştırabilir ve düşündürebilir. O yüzden tarafsız ve düzgün bir şekilde yorum yaparsanız sevinirim. Olay şu. 2018'de Venezuela lideri Maduro ile Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında bir görüşme oldu. Maduro, Venezuela altınlarının Türkiye'de işlenmesini istediğini söyledi. Yine o görüşmede Türk Hava Yolları'nın Venezuela-Türkiye aktarmasız uçuşlarını başlatması herkeste şaşkınlık yarattı. İki ülke arasında yolcu trafiği çok az olmasına rağmen neden böyle bir karar alındı? Reuters'ın iddiasına göre uçaklarda altın taşınması için karar verildi. Resmi kayıtlara göre Venezuela, 2018 yılı içinde Türkiye'ye 900 milyon dolar değerinde işlenmemiş altın gönderdi. Türkiye ise altın karşılığında ambargolarla mücadele eden Venezuela'ya makarna ve süt tozu gibi temel ihtiyaçları satıyor.
O görüşmeden sonra Türkiye'nin rezervlerinin iki kattan fazla artması sizce tesadüf mü? Lütfen tarafsız ve mantıklı şekilde cevap verin. Bazı insanlar altının içsel bir değeri olmadığını, artık geçmişin parasal niteliklerine sahip olmayan barbarca bir kalıntı olduğunu iddia ediyor. Modern ekonomilerde kağıt para biriminin tercih edilen para olduğunu, altının tek değerinin ise mücevher yapımında bir malzeme olduğunu dile getiriyorlar. Diğer yandan altının yatırımcıların portföylerinde olması gereken benzersiz ve gereksiz bir varlık olduğunu savunanlar da var. Yani bu kişilere göre altın yatırımı yapmak için çok fazla sebep var. Ülkeler altının önemini bildikleri için altına yatırım yapmaya çalışıyorlar. Şimdi sizlere altının birkaç özelliğini sayacağım. Altın, dövülebilir ve şekillendirilmesi kolaydır. Çeşitli ebatlarda üretilebilir. Dünya çapında bir para sisteminin parçasıdır. Acil durumda taşınabilir. Dekoratiftir ve mücevherlerde kullanılır. Bir çeşit zenginlik sembolüdür. Dünya çapında merkez bankalarında yaygın olarak bulunur. 24 karat hali neredeyse en mükemmel formudur. Servetin en saf halidir. Altın her zaman para olarak kullanılmıştır. Enflasyona karşı korunmada kullanılır. Dünya çapında likit bir yatırımdır. Dünyadaki hiçbir ülkenin kontrol edemediği uluslararası bir para birimidir. Altın gücü, zenginliği, politik gücü temsil eder ve her zaman başarının ve servetin sembolü olmuştur. Yani kısacası altının en güzel özelliği dünya üstündeki hiçbir devletin kontrol edememesidir. Ülke ekonomilerinin gücünü belirleyen altın, merkez bankaları için büyük önem taşıyor. Bu nedenle de son dönemde merkez bankaları altın stoklarını artırıyor. Bu durumda akıllara altın doların yerini alır mı sorusu geliyor. Altın keşfedilmesinin üstünden binlerce yıl geçmesine rağmen hala değeri yüksek bir metal. Demir gibi paslanmıyor, dünyada az bulunuyor. Bu yüzden değerli. Ekonomistlere göre sarı fırtına hem takasta hem de rezerv olarak kullanılan yıllarca dünya ekonomisini yönetmiş bir ürün. Ülkeler olası bir ekonomik krize karşı altın topluyor. Çünkü altın rezervleri para politikalarında büyük öneme sahip. Kriz sırasında ekonomik sürekliliğini sürdürebilmek için rezervleri kullanıyorlar. 2008 yılında yaşanan küresel finans kriziyle Amerikan dolarının itibarının sorgulanmaya başlamasıyla birçok ülke doların ağırlığını azaltmak için altın rezervlerini arttırmanın peşine düştü. Merkez bankalarının altın rezervi ise 35 bin tonu geçiyor. ALB Forex Kapalı Çarşı Şube Müdürü Şirin Sarı, ülke ekonomisinin gücünü Merkez Bankası rezervlerinin belirlediğini vurgulayarak şunları söyledi. Döviz ve altın rezervlerinin güçlü olduğu merkez bankaları yatırım için tercih edilebilir ülke oluyor. Altın rezervinin yüksek olması o ülkeye olan yatırımların daha hızlı ve kalıcı olmasını sağlıyor.
Peki altın, para standardına geri dönüş ekonomileri nasıl etkiler? Altına endeksli para demek, sıkı para politikası demektir. Ülkenin ve ülkelerin gelişiminin önünü tıkar. Ekonomik veya siyasi bir sıkıntıyla karşılaşan ülke para basmaya kalkarsa bu sistem, yani altın standardı bunu engeller. Hükümetlerin altın rezervlerini korumaya yönelik eylemleri ekonomide önemli dalgalanmalara neden oluyor. Bu da ekonomiyi yönetme kabiliyetini kısıtlar. Merkez bankaları kriz dönemlerinde para arzını sağlayamazlar. Altın rezervlerine bağlı mali disiplini uyguladığından bu ekonominin büyümesini sınırlayacak, dengede tutacak ve hükümetin müdahalesine izin vermeyecektir. Ayrıca birçok işletme, kurum ve kuruluş sermaye ve nakit yetersizliği nedeniyle gelişemeyecektir. Yeni oluşumlar ve ülkelerin işbirliklerinin kendi aralarında altın para standardıyla ticaret yapmaları da olası değil. Çünkü dünya ham madde piyasası ve teknolojik ürünleri hep rezerv paraya bağlı, yani dolara bağlı. Öngörülemeyen acil durumlara ve krizlere karşı merkez bankaları altın rezervlerini elde tutarlar. Yani kriz sırasında ekonominin sürekliliğini sürdürebilmek için bu rezerv bir subaptır. Merkez bankalarının altın rezervleri kara gün dostudur. Dünya ve merkez bankaları altını güvenli bir liman olarak bu sebeple adlandırırlar. Altın potansiyel gücü sebebiyle merkez bankaları tarafından altın kredisi, altın swap'i ve altın teminat olarak kullanılmaktadır. Döviz sıkıntısı çeken ülke veya ülkeler dünya finans merkezleri olan Londra, New York, Singapur, Tokyo ve Sydney gibi yerlerde altınlarını depolarlar. Döviz, yani rezerv para ihtiyaçları olduklarında bu altınları teminat göstererek karşılığında döviz borçlanmaları yapabilmektedirler. Bunun dışında merkez bankalarının döviz ve altın rezervlerinin güçlü olduğu devletler yatırım için tercih edilmektedir. Altın rezervinin yüksek olması o ülkeye olan yatırımların daha hızlı ve kalıcı olmasını sağlar. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda altının önemini ve Türkiye'nin altın rezervini anlattık. Ayrıca altınla paraların karşılaştırmasını da yaptık. Benzer videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalımızı ilk defa izliyorsanız abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü bu kanalda Libya'dan Suriye'ye, Doğu Akdeniz'den Avrupa'ya, Asya'dan Amerika'ya kadar Türkiye'nin elinin ulaştığı her yerde yaşananları anlatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.